Merhaba arkadaşlar. Bugün size on yedinci yüzyılda Osmanlı-Lehistan ilişkilerini anlatacağım. Şimdi önce Lehistan'ın nerede olduğunu bir bulalım. Burası Osmanlı Devleti. Yeşille gösterilenler Osmanlı Devleti. Lehistan da nerede? Burada. Şimdi Lehistan'a bakıyorum. Rusya var sağ tarafında. Sol tarafında Roma, Germen İmparatorluğu ve kuzeyinde de Baltık Denizi var. Lehistan, Roma, Germen İmparatorluğu ve Rusya ile olan mücadelelerde tampon bölge, tam ortada kalıyor. Ve Osmanlı Baltık Denizi'nin açılma sürecinde koridor özelliği taşır. Peki Osmanlı Devleti neden e, Baltık Denizi'ne buraya açılmak istiyor? Şimdi burası Osmanlı toprağı. Ben Lehistan'ı ele geçirirsem eğer nereye gideceğim? Baltık Denizi'ne gideceğim. Peki Baltık Denizi nereye bağlanıyor? Atlas Okyanusu'na bağlanıyor ve Atlas Okyanusu'ndan da Akdeniz'e ulaşmış oluyorum. Aslında Osmanlı Devleti'nin amacı ne? Ee, Lehistan'ı ele geçirip Baltık Denizi'nden Atlas Okyanusu'na geçip Akdeniz'e birleştirip bütün Avrupa'yı e, sarmak. Amaç bu. Üçüncü Murat döneminde Lehistan Osmanlı Devleti'ne bağlanmıştı. Şimdi ikinci Osman, ikinci Osman döneminde Lehistan nereye karışıyor? Eflak, Boğdan ve Erdel'in iç işlerine karışıyor. Bundan dolayı da ikinci Osman Hotin Seferi'ni düzenliyor. Hotin Seferi'ne çıkıyoruz. Ama Hotin Seferi'nin yapılmasının sebeplerinden bir tanesi Lehistan kontrolündeki Kazakların Osmanlılara saldırması. E, Hotin Seferi için önemli bir olay vardır. O da şöyle: savaş sırasında Yeniçeriler e, disiplinden uzak şekilde davranıyorlar ve bu yüzden de ikinci Osman bir an önce savaşı sonlandırıp ne yapmak istiyor? İstanbul'a gidip e, Yeniçeri ordusunu kaldırmak istiyor. Böyle bir planı var, amacı var. Hotin Antlaşması imzalanıyor. Hotin Kalesi Osmanlı'ya bağlı Boğdan'a bırakılıyor. Yani direkt e, Boğdan Osmanlı Devleti'ne verilmiyor. Lehistan Osmanlı Devleti'ne bağlı Kırım Hanlığı'na kırk bin duka altın vergi ödeyecek. Peki ikinci Osman döndükten sonra e, anlaşma yaptıktan sonra Yeniçeri ordusunu kaldırıyor mu? Kaldırabiliyor mu? Hayır. E, Yeniçeri ağası bunu duyduktan sonra Genç Osman'ı öldürüyor. Şimdi geldim dördüncü Mehmet dönemi gelişmelerine. dördüncü Mehmet döneminde Lehistan'ın Erdel ve Ukrayna topraklarında hak iddia etmesi üzerine Sadrazam Köprülüzade Fazıl Ahmet Paşa öncülüğünde Lehistan seferine çıkıyor. Savaş Osmanlı üstünlüğüyle sona eriyor. Şimdi Komaniçe diye bir kale var. Bu kale Ukrayna'ya ait kale ve Osmanlı'nın batıda fethettiği son kale Ukrayna'daki Komaniçe Kalesi olmuştur. Bucaş Antlaşması, gördüğünüz üzere ünlemler koydum. Neden? Çünkü Ukrayna ve Podolya Osmanlı'da kalacak. Osmanlı'nın batıda topraklarına toprak kattığı son anlaşmadır. Bundan sonra ne olacak artık? E, toprak kaybetmeye başlayacağız. Bu anlaşma ile Osmanlı batıdaki en geniş sınırlarına ulaşmıştır diyoruz. Peki batıda en geniş, batıda en geniş, şöyle yazmak istiyorum. Batıda, batıda en geniş sınırlara ulaştığımız antlaşma Bucaş dedim. Peki doğuda en geniş sınırlara ulaştığımız antlaşma nedir? Bir düşünün. Batıda en geniş sınırlara ulaştığımız ne demiştim? Bucaş Antlaşması. Doğuda en geniş Ferhat Paşa, Ferhat Paşa Antlaşması. Peki e, Bucaş Antlaşması'nı kiminle yapıyorum ben? Lehistan. Ferhat Paşa'yı kiminle yapıyorum ben? Safavi. Yani günümüzde İran. Peki Bucaş Antlaşması'nı ne alıyorum? Ukrayna. Şöyle yazayım. Ukrayna. Ferhat Paşa Antlaşması'yla günümüzdeki Azerbaycan, Karabağ, Gürcistan, Tebriz. O zaman ben diyorum ki doğuda en geniş sınırlara ulaştım. Ferhat Paşa Antlaşması'ydı. Safavilerle imzalamıştık. Nerelere geçirmiştik? Karabağ, Gürcistan, Tebriz. O zaman doğuda en geniş buralara gidiyorum. Batıda en geniş sınırlara ulaştım benim Bucaş Antlaşması dedi. Lehistan'la yapıyorum. Neresi benim oluyor? Ukrayna ve Podolya. Şimdi geldim Osmanlı-Rus ilişkilerine. Şimdi ben Rusları ilk defa bu, şimdi duyacağım. Fatih Sultan Mehmet döneminde, Kanuni döneminde, işte Yavuz Sultan Selim döneminde Rusya ile olan bir durum anlatmadım size. Şimdi Altın Ordu devletin zayıflamasıyla beraber Rusya bölgede güç kazanmıştır. Bir önce Rusya'nın nerede olduğuna bir bakalım. Rusya Osmanlı Devleti'nin kuzeyinde bulunuyor. Rus, Rusya'nın kuzeyinde ise neresi var? İsveç.
İsveç. Şimdi Altın Ordu Devleti ne zaman yıkılıyor? bin beş yüz iki yılında yıkılıyor. Peki Altın Ordu Devleti'nin sınırları nerelerdeydi? Bu Ukrayna, Kazakistan bölgesini hükmediyordu. Altın Ordu Devleti çok güçlü bir devletti ve o ancak zayıfladığı zaman, yıkılma, yıkıldıktan sonra Rusya e, sınırlarını genişletiyor, güçlenmeye başlıyor diyelim. Şimdi ben diyorum ki yeni bir güçlenmeye başlayan bir devletsem sınırlarımı genişletmek istiyorum. Ama sınırlarımı kuzeye doğru genişletemiyorum. Neden? Çünkü İsveç çok güçlü. Bakıyorum ki güneyimde kim var benim? Osmanlı Devleti. Sınırlarımı güneye doğru genişletirsem sıcak denizlere de inmiş olacağım. Şimdi Rusya'nın büyümesi önünde Osmanlı'nın himayeti Ukrayna ve Lehistan engel olmuştur. Lehistan toprakları bizimdi zaten. Ukrayna'yı da en son Bucaş Antlaşması ile ele geçirmiştik. Ama buraları biz korumamız altında. Rusya Kuzeyde İsveç'in güçlü siyasal yapısı sebebiyle Osmanlı toprakları üzerinde yayılma politikası izlemiştir. Dediğim gibi hem kuzeyde ilerleyemiyor çünkü İsveç çok güçlü, hem de bakıyoruz Osmanlı Devleti'nin topraklarına e, sıcak denizler var, boğazlar var. Şimdi Kazakları, Kazak dediğim benim Türk değil mi? Kazak Türkleri. Kazakları Ruslar himaye ediyor, Ukrayna ise Osmanlı koruyor. Bu, bu durum iki devleti karşı karşıya getiriyor. Çünkü neden? Rusya genişlemek istiyor ve nasıl genişleyecek? Baktığınız zaman e, Ukrayna'ya doğru genişleyecek değil mi? Osmanlı Devleti'nin toprakları olan Ukrayna'ya doğru genişleyecek. E bu da Ukrayna'yı Osmanlı Devleti koruduğu için karşı karşıya getiriyor ve Osmanlı Çehrin seferine çıkıyor. Bu savaş sonucunda Osmanlı galip geliyor. Bu savaş sonucunda Bahçesaray Çehrin Antlaşması imzalanıyor. Ve ben diyorum ki Rusya ile yapılan ilk antlaşmadır diyorum. Kiev'de Rusya'da kalacak. Ee, Özü Nehri sınır olacak diyorum. Bu kadar.